Yaşlandık be Temmuz.
Yaş ilerledikçe değil abi. Kalbin yara aldıkça yaşlanıyorsun.
Eyvah!
Yalan sevda.
Ne oluyor lan?
Abi binanın altı boş. Bina nasıl yıkılmıyor?
Temmuz, hepimiz birimiz.
Birimiz hepimiz için reis.
Bariz bensiz mi ya?
Ya e, Birol abiyle yine Birol Güven'le birlikte olursa olacak. Ama e, çalışıyoruz. Şu anda net bir şey yok. E, olsun diye uğraşıyoruz hepimiz zaten. Bülent'le birlikte böyle bir fikir birliği yaptık, konuştuk, ettik. Bayağı da bir üzerine emek harcadık, hala harcıyoruz. E, henüz net olmamakla birlikte olması için çabalıyoruz.
Yani altyapıyı biraz kurmaya çalışıyoruz.
Lise hayatını mı anlatın olursa?
Hikaye...
Sürpriz olsun ya bence.
Yani.